Bak oğlum, bu nasihatlarımı iyi dinle. Ev mi alıyorsun? Çeneni kapat. Yeni bir araba mı alıyorsun? Çeneni kapalı tut. Birine aşık mı oldun? Çeneni kapalı tut. Evleniyor musun? Çeneni kapalı tut. Bebek sahibi mi olmak üzeresin? Çeneni kapalı tut. Mahvolmasını istemiyorsan insanlara neşenden bahsetme. Kıskançlık insanların güzel şeyleri kaybetmesi için yeterlidir. Peygamber Efendimiz ne diyor? Nazar haktır. Eğer kaderi delip geçecek bir şey olsaydı bu göz değmesi olurdu. Unutma, başkasının cennetini gören kendi cehennemini bin kere yaşar. O yüzden cennetini kimseye açma. Bazen birinin senden nefret etmesi için senin gibi olmak istemesi yeterlidir. Arkadaşların seni iyi görmek ister ama onlardan daha iyi değil. Bir tohum ancak toprakta saklı kaldığı sürece filizlenir. O yüzden hayallerini ve planlarını kimseyle paylaşma evlat. Bu da kulağına küpe olsun.